Yüreğim çok yanmış. Tek bir çocuğum var.
Öyle.
Üniversite mezunu. Sürekli çocukların önüne engel çıkıyor.
Öyle.
Başarısız bir çocuk değil benim çocuğum.
Yine.
Üstün başarı belgesinden mezun.
Yine. En büyük sorunumuz belki de.
Evet, eğitim düzelmezse hiçbir şey düzelmez.
Sevdiğin meslek var mı?
Gel otur gel, gel otur sen oraya otur gel.
Ayran
Oruçsunuz oturun oğlum.
Ressam.
Ee, resim resim güzel, resim güzel
Çorba.
Öyle mi?
çizer.
Enstitü İstanbul var ya. Orada seninle biraz meslek çalışalım. Sen bizim öğrencimiz ol. Seni destekliyorum. Sonra abinle de ayrıca konuşuruz ama önce seninle başlayalım, olur mu? iki bin dokuzda siyasi görevim oldu. İlçe başkanı oldum Beylikdüzü'nde. O tarihten bugüne e, hep evlerde iftar açıyorum. O kadar güzel bir şey ki benim için. Hem, hem şeyi tanıyorsun, yani hani insanını tanıyorsun.
Böyle, ben böyle rahatım.
Tanıdıkça daha çok seviyorsun. E onlar da benimle tanışıyor. Bir bir e, hoşluk kalıyor aramızda. Ne mutlu bana o kadar.
Başkanım sizin ekrandaki enerjiniz de çok
Kim o gerçekten?
Evet.
güzel yani.
Sağ olun.
Yani o enerjiyi oradan alıyoruz zaten.
He? Öp, el öp Ekrem amcanı, teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Hayırlı akşamlar. Hayırlı Ramazanlar. Sağ olun.